Merhaba arkadaşlar. Bugün bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğim. Hep birlikte. Gamze biliyor, şu an ben bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım kız mı erkek mi? Açayım mı Gamze? He? Konuş ya.
Aç.
He?
Aç aç.
<laughs> Bakalım erkek mi kız mı? Aslan ya. Kardeş geliyor. Ay çok heyecanlıyım. He? Açıyorum ha. Açayım mı?
Aç aç aç.
Açıyorum. Bak bu bir oyunsa var ya. He? Oyunsa.
Değil.
Gamze. Ay, bismillah. Birlikte öğreniyoruz. Hazır mıyız? Ay. Açtım. Ama bakmıyorum. Burada yazmıyor değil mi? Evet. Kapakta yazıyor. He? Bir tane daha koçobalı geliyor erkek. <laughs> Gerçek değil mi?
Evet.
Ben şişi pipi, ben şişi popo aslanlayın kıyallayın. Oy koçoba, bir koçoba daha geliyor aslanım. Oy koçoba. Ben şişi hamburger yiyorum, bamya yiyorum, lokum yiyorum. Ay şey buydu şahane şey. Buyurun dışı şüpheci yiyeceğim.